Ya şey sesli güldük herhalde.
Kavga etmiyorsunuz değil mi?
Yok canım, ne kavgası? Gülüyoruz.
Bir şey yaptım ben. Bir çok sesli güldük ya siz öyle gel.
Sertaç abi, sen niye gülmüyorsun?
Ah Merveciğim.
Biz çok güldük, o gülmüyor. Yani onun şey zaten biliyorsun.
Ya.
Sertaç sus.
Sertaç abi sanki sen bir yalan söylüyorsun ama.
Hayır Merveciğim, yalan malan söylemiyorum ben.
Sertaç Bey.
Sakın.
Sertaç sus.
Ne yapayım hayatım, yalan mı söyleyeyim? Çocukların bütün gerçekleri bilmeye hakları var.
Hah, evet. Hadi.
Dinliyoruz.
Çocuklar, Gönül Hanım ve Tuna Bey sizin bize gelmenizi yasaklıyorlar. Yalan mı söyleyeyim?
Çıldıracağım yani. Çıldıracağım.
Oh. Ulan ne iyi ettik, geldik eve çay içmeye. Uzun zamandır böyle adam gibi çay içmedim ha.
Aa. Rıza Bey, sana kaç defa diyeceğim. Adam gibi yerine doğru düzgün ifadesini kullanacaksın diye.
Haluk gülme.
Pardon. Ya aklıma o an bir şey geldi de ondan dolayı Meltem de hiç hoşlanmaz böyle şeylerden.
Aa, ha bu kadar tesadüf nasıl olabilir ya? Benim de en dikkat ettiğim şeydir. Böylesine cinsiyetçi ifadelerden her zaman kaçınırım.
Etme Sultan Hanım. Sana bir şeyler oldu. Meltem Hanım'la tanıştıktan sonra türlü türlü huylar edindin sen. Bugün de dışarı çıkayırık. Hazırlanmak için beni 2 saat bekletti. Ula hadi geç kaldık diyorum. Hiç oralı olmayın.
Aynı Meltem.
Oy, ben hep böyleydim. Sen fark etmediysen ben ne yapayım? Meltem Hanım, ha bu makyajı nerede yaptırdınız?
Kendim yaptım.
He, ben de derim niye yapamayırım aynısını? Bana bir ara gösterirsiniz da nasıl yaptığınızı.
Tabii tabii göstereyim.
Aynen.
Gösteririm.
Neyse uşağım. Sen de aklandın ha, geçmiş olsun.
Sağ olun efendim.
Ben zaten hiçbir zaman ihtimal vermedim senin öyle işler yapacağına.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merveciğim tabii ki öyle demedik. Yanlış anladı Sertaç Bey bizi.
Yanlış falan anlamadım efendim. Çocukların ayaklarına pranga takmak istiyorsunuz. Yalan mı söyleyeyim?
Bebeğim hiç merak etme. Biz buna asla izin vermeyeceğiz. Sertaç kalk.
Kalktım hayatım.
Oh, güzel
Hadi görüşürüz.
Yürü.
Çocuklar dilediklerini yapmakta özgürdür.
Yürü sus.
Özgürlük.
İnanmıyorum size ya. Siz benim annemle görüşmemi yasaklayamazsınız.
Yani her geçen gün kendinizi aşıyorsunuz.
Hiç olabilir mi böyle bir şey Merveciğim? Olabilir mi? O senin annen. Bu Sertaç Bey her lafı başka türlü anlıyor.
Çocuklar buraya gelir misiniz? Lütfen buraya gelir misin Orçun, Merve? Oturun konuşacağız, bu işi halledeceğiz.
Evet.
Böyle olmaz mı? Oturun.
Evet anneciğim, babacığım. Hazır Rıza Bey ve Sultan Hanım da buradayken size yeni işimden bahsetmek istiyorum.
Anam, iş buldun mu?
Babacığım, Meto'yla kendi işimizi kurduk. Ümit diye bir arkadaşımız da bize yardım ediyor. Hayırlısıyla ilk adımları atmaya başladık.
Süper, çok sevindim. Birazcık şöyle detaylarını anlatsana.
E-ticaret anneciğim.
Ne?
E-ticaret.
Yazıhane nereye? Yakın mı buraya?
Yazıhane?
Yani ofis nerede?
Ha, öyle belirli bir adresimiz yok. Yani bir ofise ihtiyacımız yok. Home office çalışabiliyoruz ya da internet olan bir kafede de çalışabiliyoruz.
Ha bu uşak ne diyor Rıza Bey?
Ben de anlamadım. Şimdi sen ne iş edeceksin? Sen bir anlat bakayım bana.
Anlatayım şöyle. Biz şimdi yakın bir arkadaşımla insanların internetten indirip kullanabilecekleri bir uygulama geliştirdik. Bir de bu işlerle ilgili çok iyi bilgisi olan bir arkadaşımızdan da destek aldık. Şimdi insanlar bu uygulamayı indirmeye başladıkça biz de para kazanacağız.
Ha.
Ha, evet. Güzel. Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben de.
Bu durumu suistimal ettiğinizi kabul etmenize çok sevindik çocuklar.
Ya biz sizin iyiliğinizi istiyoruz çocuklar.
Evet ya, biraz abartmış olabiliriz. Özür dileriz.
Evet, özür dileriz.
Kabul edildi.
Ah, ay neredeyse unutuyordum. Bir saniye.
Ne oldu?
Bekleyin.
Ah sen ver.
Bu ne bunlar?
Gönül abla bu senin.
Benim mi? Nedir bu?
Babamın bana aldığı ayakkabıları değiştirip sana çok güzel bir ayakkabı aldım.
Aa! Ay şunun şıklığına bak.
Çok güzel.
Şunun şıklığına bak Merveciğim. Benim zevkimi nasıl biliyorsun? İnanamıyorum.
<laughs> Tuna amca, bu da senin.
Şaka. Gerçekten mi?
Ya bana aldığın oyunu değiştir, ben de sana bunu aldım.
Çok teşekkür ederim. Kalem almış Gönül.
Ya inşallah sen bu kalemle harika anlaşmalara imza atarsın.
Görüyor musun?
Kalem almış.
Çok teşekkür ederim. Çok mahcup ettiniz bizi.
Şeker çocuklar bunlar ya.
Kalemin de güzelliğine bakar mısın?
Ay, ağlama ama.
Gel, gel, gel.
Oldu. Ay çok tatlısınız siz.
Gel Orçuncuğum, gel, gel şöyle bir sarılalım gel, gel.
Gel.
Gelin şöyle bir sarılalım hep beraber. Gelin. Gelin iyi ki varsınız bir tanelerim.
Şimdi bu ofisi olmayan işte bir tek Meto'yla sen mi çalışacaksınız?
Babacığım fikir bize ait ama uygulama kısmı için Ümit'ten destek alıyoruz. Şimdi onun bir ekibi var. Onlar çalışmaya başladılar ve bizim fikrimizi hayata geçirecekler.
Emreciğim, fikir tam olarak nasıl bir fikir ve bu nasıl bir uygulama?
İş bulma uygulaması anne. <laughs> Biliyorsun Meto ile benim uzmanlık alanımız. Biz de uzun süre iş bulamayınca bizim gibi yardıma ihtiyacı olan ve iş bulmak isteyen insanlar kolayca iş bulabilsinler diye bir uygulama geliştirdik.
Sen şimdi bu işten para kazanacak mısın?
Evet Rıza Bey, hem de çok.
İyi. Vallahi yapacağın işten zerre kadar bir şey anlamadım ama... madem sen yapacaksın, <laughs> tabii ki Haluk Bey'in oğlundan bir yamuk çıkmaz.
Tabii tabii çıkmaz.
Madem artık işin de var, münasip bir zamanda gelip kızımızı isteyebilirsiniz.
Vay!
Sır dolu şu halimiz.